Aa, parkta birileri oynuyor. Ben oynayacaktım ya. Kim var ki parkta? Gizlice bakalım hemen. Kim varmış? Aa, örümcek adam Niloya. Pepe de mi var yoksa? Aa, Pepe ve Jerry de var. Ne yapıyorlar onlar? Oyun oynuyorlar parkımda. Hii, onları çıkarmam lazım. Hemen bir plan yapayım. Onları nasıl çıkarabilirim ben ya? Ah ya, örümcek adamdan korkuyorum ama. Ama örümcek adam da böceklerden korkabilir. Şimdi ben parka böcek koyacağım. Şşt, sessiz olun. Şimdi çekirgeyi bırakacağım. Aa, şşt, sessiz olun çocuklar. Haber vermeyin onlara. Bir tane de kertenkele var. Kertenkeleyi de bırakalım. Örümcek adam görmeden buraya bırakıyorum. Korkacaklar böceklerden çocuklar. Parkı bırakıp koşup gidecekler. Bir tane de örümcek var. Ama örümcek adam bu örümceği sevebilir. Çünkü kendisi de örümcek. Ne yapsam, bıraksam mı? Bırakayım bence. Çünkü çok korkunç görünüyor. Yaşasın. Hani de arı bırakalım. Bu bir eşek arısı. Belki Niloya'yı sokar. Niloya koşarak uzaklaşır parktan. Onu da buraya bırakalım. Bakalım görecekler mi? Aa, bu böcekler de nereden geldi? Bir sürü böcek var burada örümcek adam. İnanamıyorum. Burada kertenkele var, çekirge var, arı var. Hem de eşek arısı. Bu bize sokabilir. Ve bir tane de büyük bir örümcek var. Yardım et örümcek adam, gördün mü bak. Bir sürü böcek bırakılmış buraya. Ne yapacağız şimdi? Ama örümcek adam korkmaz ki. Kertenkeleyi eline aldı bakın. Ne yapacak şimdi? Aa, saklıyor onları. Hadi diğerlerini de al örümcek adam. Çekirge de gidiyor. Yaşasın, örümcek adam kurtarıyor bizi. Arı da gitti. Ve örümcek. Aa, örümceği geri aldı. Çünkü örümcekleri çok sever örümcek adam. Onu sallayacak galiba. Pepe ile Jerry'yi çıkarıyor. Hadi bakalım, örümceği sallıyor. Örümcek adamlar örümcekleri çok sever çocuklar. Bakın, hiç korkmadı. Hadi biz oynamaya devam edelim. Böcekler gitti. Aa, böcekler gitmiş. Nasıl götürdüler bunları ya? Kesin bu örümcek adam yaptı. Çünkü örümcek adam böceklerden korkmadı. Ne yapsam şimdi? Bir şeyler daha bulmam lazım. Onları bu parktan çıkarmam lazım.
İşte bir yol daha buldum. Şimdi bütün maskeleri koyacağım ve hepsi çok korkacak. Hadi dizelim çocuklar. Onları korkutalım ama biraz sessiz olun, tamam mı? Duymasınlar bizi. Wow, nasıl korkunç maskeler koyuyorum. Şimdi çok korkacaklar. Şuna bakın. Ne kadar da korkunç değil mi? Kurt adamı da şöyle bırakalım. İşte tamam. Bakalım şimdi korkacaklar mı? Böceklerden korkmadılar ama maskelerden çok korkacaklar. Hadi bekleyelim. Şşt, sessiz olun. Aa, bu maskeler de nereden geldi? Bir sürü maske koymuşlar buraya. Koşun bakın buraya örümcek adam Niloya. Aa, şu maskelerin korkunçluğuna bakın. Kim yaptı bunu? Örümcek adam buraya gel çabuk. Gel bakalım, gel bak burada ne var? Bir sürü maske koymuşlar. Örümcek adam, sen böceklerden korkmamıştın. Maskelerden de korkmuyorsun değil mi? Hadi kurtar bizi. Aa, bütün maskeleri alıyor örümcek adam. Wow, Hello Neighbor'ı gönderdi. Şimdi de kuru kafayı atıyor. Yaşasın. Başka örümcek adamı atmadı. Çünkü kendisinin maskesi. Ondan korkar mı hiç? Onu bıraktı. Bakalım şu beyazı atacak mı? Aa, onu da atıyor. Hiç korkmuyor çünkü. Yaşasın. Sadece bir tane kurt adam kaldı. Onu da atsın. O en korkunçu. Evet, o da gitti. Bütün maskelerden kurtulduk. Aa, örümcek adam. O örümcek adam maskesini bana takabilir misin? Bak orada, onu bana tak, tamam mı? Yaşasın. Ben de örümcek adam oldum. Artık kimseden korkmuyorum. Aa, maskeleri buraya fırlatmışlar. Maskelerden de korkmamış bunlar. Ne yapacağım şimdi ya? Başka da çare kalmadı. Bakar mısınız nasıl oynuyorlar? <gasps> Ne yapacağım ya? Uf, yapacak başka bir şey kalmadı. Başka bir parka gidiyorum ben. Hoşça kalın çocuklar. Gidiyorum ben.